Bir dua var. Asla Allah'ın reddetmediği bir dua. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe efendilerimiz sordukları zaman, Ya Resulallah nasıl dua edelim? Hangi duayı reddetmez Cenab-ı Hak diye sordukları zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara bizahril gayb diyor. Günahsız ağızla dua edin dediği zaman sahabeler soruyorlar, Ya Resulallah günahsız ağız kimde var? Bizahril gayb diyor. Bizahril gayb. Yani birbirinizin gıyabında dua edin. Birbirinizin manevi imdadına koşun. Senin ağzın onun için günahsız. Bu ağızla onun amel defterine günah yazılmadı. Onun ağzı da senin için günahsız. Sen ona, o sana dua ettiği zaman ikiniz de günahsız ağızla dua etmiş oluyorsunuz. Bu duayı Allah reddetmiyor. Şimdi bakın, dua ahir zamanda. Yani biz elimizi açtık, Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in imdadına yetiş. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in imdadına yetiş. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i şu dehşetli vaziyetten kurtar diye böyle yalvarıyoruz. Cenab-ı Hak da bizim yalvarışımızda, yakarışımızda, duamızda samimi olup olmadığımızı test ediyor. Nasıl mı? Önümüze ümmeti Muhammed'in imdadına yetişecek bir fırsat veriyor. Ümmetin derdine koşacak bir fırsat veriyor. Hadi diyor, şu çeşmeden onları da içir. Şu çeşmeden onları da kana kana içir. Şu sofradan onlara da ikram et diye önümüze böyle bir fırsat veriyor. Şimdi biz bu fırsatı değerlendirmez. Biz şu hakikati insanlardan esirgersek, insanlara karşı mana aleminde, maneviyat yolunda cimrilik edersek, vallahi bizim de nasibimizi keser. Öyleyse madem zekat malı, zekat, sadaka malı artırır, rızkı bereketlendirir, manevi zekat, ilimdeki sadaka da manevi istifadeyi, manevi bereketi artırır inşallah. Rabbim şu akşamda ikram etsin, ihsan etsin de hepimiz şu sofradan doya doya, kana kana dolup taşalım inşallah. Çünkü Kur'an'ın manalarına, hakikatına, ayetlerin ruhumuza dokunuşuna çok ihtiyacımız var.